Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator'da siyah ekran alanlar için bir çözüm göstereceğim. Öncelikle bu bilgisayara giriyorsunuz. Bilgisayara gidiyorsunuz. Şuradan açalım. Bilgisayar özellikler. Özelliklerden, tamam mı? Aygıt yöneticisi. Öncelikle buradan görüntü bağlaştırıcıları. Şundan ikisi de mesela bende RTX 3050 var. Bunları sürücüyü güncelleştir. Basıyorsunuz. Sürücü otomatik olarak güncel. Eğer halen açılmıyorsa, devam ediyorsa, bir de şöyle bir şey var. Bilgisayar sürücülerine göz at. Buradan şu alttakine, bu bilgisayar kullanılabilir sürücülerine bir listedeki seçme izin ver. Buna basıyorsunuz. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Mesela bunu yapıp ya da bunu yapabiliyorsunuz. Eğer halen açılmıyorsa Google'a giriyorsunuz. DirectX'leri indiriyorsunuz, bu DirectX sürümlerini. Bunları güncel halde indiriyorsunuz. O da olmadı. Epic Games'e giriyoruz. Epic Games'e girdik. Girsin. Kütüphane. Buradan mesela şuraya 3 nokta var burada mesela. Şurada 3 noktaya tıklıyorsunuz. Yönete tıklıyorsunuz. Yönetten doğrula diyorsunuz. Buradan dosyanızın hepsini doğruluyorsunuz. Burada doğruladıktan sonra eğer yine açılmıyorsa buradan Nvidia'ya gidiyorsunuz. Ya kayıt alıyorum şu an. Kaydımızı alıyor. Nvidia'ya gidip burada sürücülerden, mesela benim sürücüm güncel mi şu an? Sürücünüzü güncelliyorsunuz. Bundan sonra buradan grafiklere gelip bak mesela buradan optimize et deyip de buradan optimize edip açabiliyorsunuz. Mesela benim ayarlarım böyle.
Ben şu an Epic Games'te gösteriyorum size. Hani Steam'de de aynı, Epic Games'te de aynı. Aynı şekilde. Benim oyunum mesela şu anda benim oyunumda hiçbir sıkıntı yok, açılıyor. Ben size sadece bunu önceden çekmiştim. Yeniden çekmek gereği duydum. Bu yenilenmiş bir özellik. Böyle başka gösterebileceğim. Yani bunları güncelledikten sonra oyununuz büyük ihtimalle açılır. Bir de buradan daha fazla seçenek deyip buradan da Nvidia denetim masasına girip buradan da bunların hepsi orijinal böyle kalacak. Bu şekilde yaparsanız oyununuzda hiçbir sorun olmaz. Oyununuzda başka bir sorun olmaz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kısa bir video çekmek istedim. Teşekkür ederim.